Genç, dinamik ve çağdaş akademik kadrosuyla ülkemizin seçkin eğitim kurumları arasında hızla yerini alan Türkiye'nin ilk tematik sağlık üniversitesi, İstanbul Bilim Üniversitesi. 2006 yılında Türk Kardiyoloji Vakfı tarafından kurulan üniversitemiz, tıp eğitimini Florence Nightingale kalitesiyle markalaştırmış, Florence Nightingale Hastaneleri grubunun sağlık sektöründeki 25 yıllık bilgi birikimi ve geleneğiyle tıp fakültesini vakıf üniversiteleri arasında ülkemizin en köklü tıp fakültelerinden biri haline getirmiştir. Fakültemizde her iki öğrenci başına bir öğretim üyesi düşmektedir. Bu oran tıp fakülteleri arasında en üst sıralarda yer almaktadır. Tıp fakültemizde toplumsal hizmet bilinciyle hekimliğin, bilimsel hizmet ve sürekli eğitim yönü kazandırılmaktadır. Tıp fakültemizden bugüne dek mezun olan hekimlerimiz, tıpta uzmanlık sınavlarında %70'e varan başarı gösterip uzman hekim olma yolunda kariyerlerine devam etmektedirler. Öğrencilerimiz uygulama çalışmaları ve stajlarını üniversite hastaneleri olarak hizmet veren modern teknoloji ve araç gereçle donatılmış, dünyanın gelişmiş sağlık kurumları ile yarışan ve 1990 yılından günümüze kesintisiz olarak tıpta uzmanlık eğitimi veren Florence Nightingale hastanelerinde yapmaktadırlar. Çağdaş bilgilerle donatılmış, yaratıcı düşünme becerisine sahip araştırmacı bireyler yetiştirmeyi hedefleyen Fen Edebiyat Fakültemiz, psikoloji ve moleküler biyoloji ve genetik bölümleriyle hizmet vermektedir.
İstanbul Bilim Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi olarak üniversitemizin misyonuna ve vizyonuna uygun öğrenciler yetiştirmeyi hedeflemiş bulunmaktayız. Fen Edebiyat Fakültesi'nde moleküler biyoloji, genetik ve psikoloji bölümü bulunmaktadır. Fakülte olarak amacımız temel ve çağdaş bilgi ile donatılmış, yaratıcı ve kritik düşünceye sahip bireylerin yetişmesidir.
Düşüncede özgürlüğü, bilimde evrenselliği ve eğitimde çağdaşlığı yakalamak hedefiyle kurulan Sosyal Bilimler Enstitümüz bünyesinde psikoloji, uygulamalı klinik psikoloji ve sağlık kurumları yöneticiliği alanlarında yüksek lisans programları uygulanmaktadır. Pek çok bilimsel araştırma projesinin yürütüldüğü Sağlık Bilimleri Enstitümüzde yüksek lisans eğitimi verilmektedir. Enstitümüz, bünyesinde açtığı Organ ve Doku Koordinatörlüğü Eğitim Yüksek Lisans Programı'yla Türkiye'de bir ilke imza atma başarısını göstermiştir.
İnsan sağlığına bilgi, akıl ve sanat gücüyle yön verecek hemşireler yetiştirebilmek, Hemşirelik Yüksekokulumuzun temel hedefidir. Mezunlarını İstanbul Bilim Üniversitesi hastanelerindeki iş olanaklarından da yararlandıran yüksekokulumuzda lisans, yüksek lisans ve doktora eğitimleri verilmektedir. Fizyoterapist, diyetisyen, ebe ve sağlık kurumları yöneticisi yetiştiren Sağlık Yüksekokulumuz, fizyoterapi ve rehabilitasyon, beslenme ve diyetetik, ebelik, sağlık yönetimi gibi bölümlerde farklı eğitim seçenekleri sunmaktadır. Ülkemizdeki artan sağlık bakımı ihtiyaçlarını karşılayacak nitelikli yardımcı sağlık personeli yetiştirmeyi hedefleyen Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulumuzda ilk ve acil yardım, perfüzyon teknikleri, tıbbi görüntüleme teknikleri, anestezi, tıbbi laboratuvar teknikleri, diyaliz, fizyoterapi, nükleer tıp teknikleri, patoloji laboratuvar teknikleri, tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik, ameliyathane hizmetleri programlarından oluşan Tıbbi Hizmetler ve Teknikler Bölümü, Sağlık Kurumları İşletmeciliği programından oluşan Yönetim ve Organizasyon Bölümü, Yaşlı Bakım ve Evde Hasta Bakımı programlarından oluşan Sağlık Bakım Hizmetleri Bölümü yer almaktadır. Kanser hastalıklarının yanı sıra Down sendromu, spina bifida, organ, doku ve hücre nakli gibi Türkiye'de çok fazla örneği bulunmayan zor ve kompleks alanlarda yapılan araştırma ve uygulama faaliyetleri öğrencilerimizin daha mezun olmadan eşsiz bir deneyim kazanmalarına aracılık etmekte, onları uluslararası kariyerlere hazırlamaktadır. Üniversitemiz bünyesindeki Hibrit Tıbbi Simülasyon Merkezi'nde hastaya herhangi bir zarar verme riski olmadan sağlık bilimleri öğrencileri gerçek vakalarla karşılaşmadan önce deneyim kazanmakta, sağlık bilimleri mezunları ise ömür boyu yeni teknikler öğrenebilmekte ve mevcut tecrübelerini arttırabilmektedirler. Üniversitemizde öğrencilerimiz öğrenimlerini en iyi altyapı şartları içinde sürdürmekte, ÖSYM bursunun yanı sıra not ortalaması esas alınarak üstün başarı burslarından da faydalanmakta, psikolojiden tiyatroya, spordan turizme birçok daldaki kulüp faaliyetleriyle kişisel gelişimlerini sağlayabilmekte, her türlü bilginin elektronik ortamda ulaşılabilir olduğu kütüphaneden yararlanmakta ve süreli yayınları izleyebilmektedirler.
İstanbul Bilim Üniversitesi öğrencileri olarak Florence Nightingale Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin kurumsallığı ve deneyimiyle alanında uzman, kaliteli öğretim üyelerinden usta çırak ilişkisi içinde eğitim alıyoruz. Butik Tıp Üniversitesi konsepti çerçevesinde gerek hasta başında gerekse teorik ve seminer derslerimizde kusursuz birer doktor olabilmek için kusursuz tecrübeler kazanıyoruz.
Her yıl anlaşmalı olduğumuz Avrupa ülkelerinden Erasmus öğrencileri üniversitemize gelmekte ve kendi öğrencilerimizle değişim programı kapsamında Avrupa Birliği ülkelerinde anlaşmalı olduğumuz üniversitelere giderek farklı kültürleri tanıma imkanı bulmaktadırlar.
Bilimsel araştırma projelerini aralıksız sürdüren ve bunun için gerekli kaynakları ayırmaya her zaman öncelik veren İstanbul Bilim Üniversitesi, akademik ve etik değerlerden ödün vermeden, yaşam boyu eğitim ve sağlık hizmeti sunarak, nitelikli eğitim ve araştırma yapılmasını sağlayarak, uluslararası düzeyde akademik saygınlık kazanarak yoluna devam ediyor.
Çünkü bilim, rasyonel düşünceyi, geleneği, liyakat ve hizmeti öne çıkaran, araştıran, geliştiren ve uygulayan bir üniversite. Bilimle geleceği şekillendirip başarıyı destekliyoruz.